Selam size yeni videoda karşınızdayım. Büyüyecek birlikte başarım hilesi nasıl yapılır size bunu göstereceğim. Bu tabi güncel olarak göstereceğim. İlk önce bunu indiriyorsunuz beyler. Tıklıyorsunuz, iniyor zaten. Şimdi bakın sizi böyle bir yer alacak. Hemen şunu bir küçülteyim öncelikle. Şöyle gelelim, sağ tıklayalım. Yeni diyelim. Metin belgesi diyelim. Yok yanlış, pardon. Yeni klasör diyeceğiz bir dakika. Hemen şöyle gelip shift delete yapıyorum. Bunu siliyorum. Bu direkt çöp kutusuna göndermeden direkt siliyor, haberiniz olsun. Şimdi buraya gelelim, klasör diyelim. Klasör iki olsun el ismi. Uğraşamam çünkü şu an. Hemen dediğim gibi videosunu çekip bitireyim hızlıca. Şimdi üzerine tıklıyorum iki defa. Bunu kapatabiliriz artık. Linki bu arada açıklama kısmında olacak. Şimdi hedef ayıkla diyoruz. Buradan gelip yeni klasör iki değil miydik? Evet. Tamam diyoruz. Ve buraya kadar. Evet dostlar, şimdi ayıkladım. Tekrar göstereyim. Hedef ayıkla diyoruz. Buradan ayıklayacağınız yeri seçiyoruz. Sonra tamam diyorsunuz. Bu kadar basit. Ayıkladıktan sonra yeni klasör diyelim. Sonra burada Sam Picker diye bir yer geliyor. Buna tıklıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kapkara bir yer açıldı. Bu bende eskiden böyle değildi. Evet. Bak geri yüklendi. Hemen yüklendi. Ama bazen burası kapkara oluyor. Sizde hiç size gelmeyebilir. O zaman ne yapacaksınız? Hemen onu da gösterelim. Hemen Opera'ya giriyorum. Siz tabi Google tarayıcınız neyse ona da girebilirsiniz. Hemen şunu kapatalım şöyle. bir F P S. Dur şöyle, tamamdır. Şimdilik. Şimdi SteamDB yazıyoruz dostlar. SteamDB. Mesela diyelim, atıyorum. Siz neye de hile yapacaksınız? Yani başarım hilesi yapacaksınız. Atıyorum Team Fortress olsun, hadi bakalım. O kadar gittik Team Fortress. E, yanlış şeye tıkladım, bir dakika. Geldik buraya, Team Fortress yazdık, tamam mı? Ya, ya şimdi yine yazacağız buraya Team Fortress. Evet yazdık. Bak dört yüz kırk diyor değil mi? Şunu kopyalıyoruz. dört yüz kırk kopyalıyoruz veya gidip aklınıza tutabilirsiniz ve dilediğiniz her oyunu yapabilirsiniz. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Add game diyorsunuz. Sonra üzerine double tıklıyorsunuz. Sonra bakın. Hepsini aça tıklıyorsunuz. Sonra commit change diyorsunuz, bu kadar. Ben tabii yaptığım için bir daha yapmayacağım ama size farklı bir oyunda gösterebilirim. Refresh games diyelim. Bir dakika, hemen bir çık gir yapıp geri geleyim. Bir tane başka oyunda göstereyim. Hatta dur, yapmam öyle gerek kalmadı. Mesela hangisini gösterelim? Bir dakika, ben bir hemen oyun seçip geleyim ya. Bir tane başarım yapmak istediğim oyun. Yayında da oynadığım her gün saat yirmide bu arada yayındayım. Getting Over It. Onu yapalım. Over yazalım. Add game.
Aa, burası pardon I D yeri. Hemen girelim. Tekrardan oraya bir gireyim. Oradan yazayım. Olmazsa çünkü böyle bir ton uğraşacağım. Aşağı inmekle uğraşmıyorum çünkü bin üç yüz bin dört yüz tane oyunum var. Hepsiyle uğraşmak cidden zor. Evet dostlar, ismini kopyaladım. Şimdi C T R L V yapıyorum. Evet, oyunumuz burada. Gelelim. Kodumuz buymuş. Şunu kopyalayalım. Uzun. Ezberlikle uğraşmayalım. Şunu kapatabiliriz artık. Açık durmasın. Çünkü bayağı bir C P U kullanımı var. Yapıştırıyorum. Pardon, add game demeyi unuttum. Tıklıyoruz üzerine. Evet. Şuna tıklıyoruz ve coming change diyoruz. Gördüğünüz gibi gelmeye başladı. Geldi bile hatta. Bu kadar basitti dostlar. Yani başarım istediğimiz olay bu kadar basit. İsterseniz orada gidin tek tek arayın. Yine gelin üzerine bulduğunuz, bulduğunuzda böyle yazın. Ya da Steam D B'den gelin yapın. Evet arkadaşlar, bu videonun bu kadar da dur olmuş mu göstereyim. Profil diyelim. Ve bu arada bir iki saniye oynuyor oyunu. Yani oyuna giriyor çıkıyor. Yani burada gözüküyor. Evet, başarımını hepsini almışız. Evet arkadaşlar, bu videonun bu kadardı. Beğenip abone olup takip bildirimleri aç, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.